Mutlu ve çok güzel bir hafta olsun. Böyle açalım pazartesini. Bundan sonrası da böyle ve daha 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 güzelleşerek gitsin inşallah. Tabii bu sırada aklımızdaki kişilerle de ilgili merak ettiğimiz soruları alarak bu haftanın enerjilerine bakarak başlayalım istiyorum. Evet, öncelikle güncel enerjiye tabii ki e, alıştınız bunu artık. Güncel enerjiye bakıyoruz. Beni takip etmeyi unutmuyorsunuz. Özel danışmanlık için de tabii ki D M'den ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımdan da tabii beni takip edebilirsiniz. Şimdi aklımızdaki kişilere baktığımız zaman şu anki gündemin nedir, neyle ilgileniyorsun dediğimiz zaman da şu anda diyor ki üzgünüm. Yani e, bir takım beklentilerim var, hayallerim var. Bir taraftan e, bir bekleme enerjisindeyim. Bir yere, birden bir yerden başka bir yere gitme düşüncesi veya kendi içerisinde değiştirmek istediği bir şeyler var. Yani kimileriniz için aklınızdaki kişiler bir yolculuğa, bir seyahate çıkabilirler. Bu cepte. Ama onun dışında da diyor ki yani bir şeylerin değişmesini istiyorum ben. Nasıl bir değişiklik? Yeni baştan e, deneyelim istiyorum dediği bir enerji var. Bu hafta dönen eksler kalıcı olur arkadaşlar ama önümüzdeki hafta on dokuz itibariyle on dokuz Kasım'dan sonra gelenlere dikkat edin. Hatta hiç yanıt vermeyin derim ben. Bu da pazartesi tavsiyesi olsun. Şimdi tarottan devam ediyoruz. Evet, yeni bir başlangıç istiyorsun ama peki benimle ilgili düşüncen nedir? Önce ona bakarak başlayalım. Evet, yine aklımdasın, kıskanıyorum, güçlü, aynı kart geldi. Tamamen aynı kart geldi. Kehanet kartındaki gibi. Evet, seni aklımdan çıkaramıyorum. Benim gündemim sensin, seni düşünüyorum. Sen de çok güzel, hoş veya yakışıklı, çekici, e, centilmen bir adamsın. Bu ayrılık da seni pek üzmüş gibi de görünmüyor. Yani işine gücüne gidiyorsun, paranı kazanıyorsun, e, sosyalleşiyorsun, kendi ayakları üzerinde duruyorsun. Ne bana ne başkasına da ihtiyacın yok. Bu güçlü duruşun evet gayet güzel ama bir taraftan da beni kıskandırıyor, kudurtuyor. Bunu da hiç sevmedim diyor. Bu kıskançlık enerjisiyle birlikte de diyor ki yani artık bir somut adım atılmalı ve seninle tekrardan başlamalıyız. Tekrardan bir denemek istiyorum ben. O kaybettiğimiz enerjiyi, aramızdaki uyumu tekrardan yakalamak istiyorum gibi bir düşüncesi var. Peki duyguların ne alemde diyelim. Aklımdasın ama bir taraftan da benim gururum var, inadım var. Eyvah eyvah. Yine ortalık karıştı. Evet, seni çok beğeniyordum. Evet, çok hoşsun, şusun, busun.
Ama ben kendimi bir senden geri çektim. Çünkü sen de bana ağır sözler ettin. Ne için? Tabii ki sana karşı yaptığım haksızlıktan, seni aldatmamdan ötürü diyor. Sen de açtın ağzını, yumdun gözünü. Evet, aslında bunu hak etmiyordun. Çünkü beğendiğim, istediğim kişi de sendin ama e, ben böyle başkasıyla da bir e, denedim nasıl olur diye bakmak istedim. Çünkü egomu tatmin etmek istiyorum. Bu da ortaya çıkmaz zannettim diyor bir taraftan da. Yani gizli kalır sandım ama öyle olmadı diyor. Beklediğim gibi olmadı. Peki ne yapacaksın? Yani yeniden başlamak istiyorsun. Evet, hataların var. Haksızlıklar yaptın. Evet ama peki arayacak mısın? O bekleme enerjisinden yakın zamanda çıkar mısın? Yoksa pusuya mı yatıyorsun? Bunlara bir bakalım derken şöyle verdi arkadaşlar. Yani seninle çok mutluydum. Çok tamamlanıyordum. Evet, burada bizim bir sorunumuz yoktu. Ama ben bir anda kendimi senden bir geri çektim. Her şey yolundayken e, bu huzur, bu e, aşk, bu mutluluk bana biraz fazla geldi. Ben dedim ki ne oluyor? Yani neden böyle her şey bu kadar yolunda ki? Yani bir, bir sorun olmalı dedim. Sonra düşünmeye başladım diyor. Yakın zamanda düşünmeye başladım. Yani bu mutlu, huzurlu, stabil ilişkide kalsam mı? Yoksa yeniye bir e, gitsem mi dedim ve seni aldattım diyor. Burada başka biriyle de diyor denedim. Sen de diyor bunu öğrendin ve diyor çok e, sert bir tartışma olduğunu düşünüyorum ben burada. E, çok kalbiniz kırılmıştır. Evet, çok haklısınız. Haksızlığa uğradınız. Verdiğiniz emekler boşa gitti vesaire. Ama diyor ki yani şu anda özlediğim kişi sensin. Evet, aldattım, yaptım, ettim. Ama ben seninle geçirdiğimiz o geçmişte kalmış güzel günleri, o güzel anları e, anımsıyorum, seni özlüyorum. Burada da bir kaybetme korkusuna girdiğini görüyoruz. Şu anda gündemde bir adım, eylem enerjisi yok arkadaşlar. Kafa karışık, kiminle yola devam edeceğini, ne yapacağını kararlaştırmak istiyor ama şu anda bir karar vermiş değil. Bu arada hızlı hızlı geçmiş bulunduk. Dolayısıyla ben harf de vermek istiyorum sizlere. Sivas'ın S'si, Ahmet'in A'sı, Elif'in E'si çok baskın. Devam ediyorum arkadaşlar. Hasan'ın H'si sizin veya aklınızdaki kişinin isim ya da soy isminde olabilir. Giresun'un G'si, Kastamonu'nun K'si, Cihan'ın C'si. Harflerimiz de bunlar arkadaşlar. Bunlar da varsa daha çok uyumlanıyorsunuzdur. Hatta burç da vermek istiyorum. Burç olarak balık burcu çok baskın geldi.
Koç burcu var. Yay burcu var arkadaşlar. Bunlar da varsa her ikinizin e, burcunda olur, yükseleninde olur. Daha çok uyumlanmış olursunuz. Dediğim gibi zaten bu bir kolektif açılımdır. Eğer e, şahsi hayatınızla, ilişkinizle ilgili doğru bir bilgi almak istiyorsanız, doğru bir sonuç almak istiyorsanız D M'den bana ulaşıyorsunuz. WhatsApp üzerinden sesli konuşarak bakım yapıyoruz. Umarım çok güzel bir hafta olur. Çok güzel haberler alırız. E, bir video daha çekmek istiyorum. E, şöyle bir önümüze bakalım. İlişkiniz bitti. Onlar için bakmak istiyorum. İlişkisini bitiren tamamen bu kadarı yeter. Ben başka almayayım, bir daha denemek istemiyorum diyen, yeniye yol açmak isteyen arkadaşlarım için, takipçilerim için tabii ki bir açılım daha yapmak istiyorum. Gün içerisinde onu da yüklemiş bulunurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.